Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nane reçeli tarifini paylaşmak istiyorum. Herkesin damak tadına uymasa da biz çok seviyoruz. Bir kere de olsa denemenizi tavsiye ediyorum. Kışın hasta olduğunuzda, özellikle soğuk algınlığında bir kaşık aldığınızda iyi geliyor. Tarifimiz için bir bağ nane kullanıyorum. Naneleri güzelce yıkadım ve yapraklarını ayıklıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker dökelim. Nane yapraklarını iyice ovalım. Kapağını kapatıp buzdolabında bir gece bekletelim. Ertesi günü buzdolabından çıkardım. Nane bütün aromasını bırakmış, suyunu bırakmış. Üzerine bir su bardağı su ekleyelim. Ocağa alalım. Kaynamaya başladıktan sonra bir tane limonun suyunu ekleyelim. Kısık ateşte pişmeye bırakalım. Bu şekilde kabarcıklar çıkmaya başladığında olmuş demektir. Benim reçelim 17 dakikada oldu. Ocağı kapattım. Reçelimiz hazır. Sadece bu kadar çıktı. Bir tabak nane reçelimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.